beş dakikalık kanser iğnesi Amerika ardından İngiltere'de uygulanmaya başlayan, henüz Türkiye'de olmayan bir sistemden bahsedeceğiz. Hangi kanser türlerinde etkili ve herkese uygulanabilir mi?
Çok kolay, damardan giriş yok. Aynı ilacı cilt altına veriyorsunuz.
Damardan yarım saat, bir buçuk saatte alacağımız bir terapiyi biz enjeksiyon yöntemiyle
Cilt alt üç beş dakika uzun süren tedavilerde bu cilt altı uygulamalarda hastaların hayat kalitesi çok daha iyi olacak. Hastanede zaman kaybetmeyecekler. İmmünoterapinin bütün faydalarından da yararlanacaklar.
beş dakikalık kanser iğnesi hangi kanser vakalarında daha etkili hocam?
Böbrek kanseri, hepatoselüler kanser, akciğer kanseri, küçük hücreli olmayan da, ürolojik kanserler, kolorektal kanserler, cilt kanserleri, malign melanom, neredeyse immünoterapinin kullanıldığı bütün kanser türlerinde kullanılıyor. Zaten bazı kanserler, böbrek hücreli kanser ve hepatoselüler kanser gibi kemoterapiye zaten cevap vermezler. Biz onlara öksüz tümör derdik ve ilacımız yoktu. Çaresizlik. İmmünoterapiden sonra artık onların da çaresi var. İmmünoterapiyle çok az yan etkiyle bunları da tedavi ediyoruz.
Peki Türkiye'ye gelecek mi bu sistem?
Elbette gelecek. Şu anda başvuruları yapıldı, işlemler devam ediyor. E, şu anda bile henüz kararlar çıkmamış olmasına rağmen ülkeye giriş için Türk Eczacılar Birliği T E B aracılığıyla ilacı getirebiliyoruz.
Ya Türk hekimleri bunu uygulamaya hazır.
Hazırız biz.
beş dakikalık bir enjeksiyonla başlayan bu yöntem belki de yüz binlerce kişinin hayat umudu olacak.